Beyler. Dağıtacaksınız tamam mı? Taş taş üstünde kalmayacak.
O kolay abi, sen paradan haber ver.
O da kolay. Alın şunları. Oğlum bak unutmayın tamam mı? Dağıtın ortalığı, yıkın. Hadi göreyim sizi.
Tamam abi.
Hadi.
Efendim Aras. Hayır gelmeyeceğim. Belki bir sürpriz yapar düğüne giderim diye düşündüm. Görüşürüz.
Ablacığım, sen mutlu olmayı çoktan hak ettin. Her gün daha çok mutlu ol. Her gün birbirinizi daha çok sevin. Gözün arkada kalmasın. Bak, bizden uzaklaştığını falan düşünme. Elimiz hep üzerinde olacak. Tamam?
Şinasi.
Maşallah herkesler de gelmiş ya. Çok güzel olacak, çok.
İnşallah.
Hadi bakalım bu sefer kazasız belasız be Nezahat.
İnşallah Asım.
Hem deri fiş, hem gözlere şiş, kendi nazarınla kendi şiş. Ay kızım maşallah sana, sen ne güzel. Bugünleri de mi görecektim dedi.
Zehra Sultan bugün gülünecek gün. Ağlanacak zaman değil.
Doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun. Ay maşallah sana yavrum. Darısı da senin başına inşallah Şinasi. Şimdi çocuklar, Nezahat al yavrum, bu senin kaşığın. Tut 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 tut. Sen de oğlum Asım. Heh, bu da balınız. Nikaha gelmeden önce bir kaşık baldan yiyip öyle geliyorsunuz, tamam mı?
Niye ki?
Adettendir. Nikahtan önce bir kaşık bal yenir. Neyse hadi nikah memuru gelmek üzere. Ben size haber ederim, tamam mı? Hadi gel.
Nezahat hadi. Önden sen.
Eyvah! Ne oldu?
Makinemi dükkanda unuttum.
Tamam, telefonla çekeriz.
Ya vallahi annem beni keser. Ben 2 dakika hemen alıp geleyim.
Çok geç olmuş. Benim artık kalkmam lazım.
Biraz daha kalamaz mısın Şahika?
Selim Bey, inanın ben de sizden hiç ayrılmak istemiyorum. Ama malum düğün var. Şimdiden çok geç kaldım zaten. Hoşçakalın.
Değerli konuklar, bu mutlu geceye her iki aile adına hoş geldiniz diyor. İyi eğlenceler diliyorum. Bu güzel çift sevdiklerini, yakınlarını bu müstesna günde bir araya getirmek için güzel bir vesile oldu. Evlenmede asıl olan aile birliği, ömür boyu huzur,
Aslı nerede ayol?
Bilmiyorum, buralardaydı.
güven ve mutluluk içinde korunması.
İlla bir tatsızlık çıkacak.
Şimdi izninizle nikah akdine geçiyorum. Efendim adınız soyadınız?
Nezahat Gündoğan.
Sizin efendim?
Asım Pamuk.
Pamuk. İnşallah soy ismi gibi davranışlarında da pamuk kadar yumuşacık olur gelin kızımıza karşı damat beyimiz. Öyle değil mi?
Tabii tabii.
Sürdürülebilir bir evlilik karşılıklı sevgi, saygı ve hoşgörüye bağlı.
Sapır sapır konuşmayı bırak da kıy şu nikahı be adam.
Aranızdaki dayanışma çocuklarınızın da mutluluklarının temeli olacak.
Sakin ol, bitti bitiyor, dur.
Evlenme isteğinizi belediyemize bildirdiniz. Yaptığımız incelemede evlenmenize bir mani olmadığı anlaşıldı. Şimdi de misafirler ve şahitler huzurunda bir kez de evlenme isteğinizi sözlü olarak dile getirmeniz gerekiyor.
Oğlum Aslı yok. Nerede bu kız?
Değerli konuklar, Gündoğan ve Pamuk aileleri bu mutlu günde
Dükkana makine almaya gitti ama daha gelmedi.
Allah Allah.
onları yalnız bırakmadığınız için
Kimse yok, temiz. Hadi beyler.
Siz Sayın Asım Pamuk'u eş olarak kabul ediyor musunuz?
Ne oldu kardeşime?
Şinasi, dükkanı dağıtmışlar, Aslı içeride yatıyordu.
Aslı? Aslı bırak, bırak bana.
Şinasi sakin ol ve git bir taksi çevir. Kızı hastaneye yetiştirelim hadi. Tamam.